Bugün siz sevgili Çikibonlara yavru kedileri bulduk ama çok küçük yavru kediler bunlar. Bunların bakım ve beslemesi nasıl olmalı bunları size göstereceğiz şimdi. Öncelikle kutumuzdan yavru kedilerimizi bir arayalım. Bakın burada bir husus var. Kedilerin sıcak durması lazım. Onları kat kat poların içine sardık ve gördüğünüz gibi boncuklar çıktı. Gördünüz mü?
En altta da sıcak su torbaları var.
Annelerini arıyorlar. Evet, en altta da sıcak su torbası var. Bu da önemli bir detay. Bakın burada bunun altında tabii Naz Hanım sarmış sarmış iki tane gördüğünüz gibi sıcak su torbamız var.
Evet.
Şimdi bunları nasıl yapalım? Şu bir kalsın.
Şunu belirteyim bu arada, bu sıcak su torbalarını düzenli takip etmeniz lazım.
Bunu kenara alalım.
Soğuduğu anda da bu sefer soğutma etkisi gösterebiliyorlar.
Evet.
O yüzden belli aralıklarla sürekli onları da değiştirmeniz gerekiyor.
Aynen öyle. Hatta Naz Hanım'ın şöyle bir oyuncağı da çıktı içinden. Bunlara da bir bakalım.
Evet.
Şimdi
Hangisi?
hangisi? Ben üç renkli severim. Her zaman olduğu gibi üç renkli çocuk benim. Bakın, böyle bir yavru kediyi bulduğunuzda hemen almaya niyetlenmeyin. Annesi olabilir çevresinde. Annesi yemek aramaya gidebilir ya da annesi çişini kakasına gitmiş çıkmış olabilir. Ve hemen ne yapıyor sahiplerimiz? Alıyor. Hocam biz kedi bulduk. Bir de diyorlar ki alın siz bakın. Yani bakmak o kadar zor ki bunlara. Gece dahil 2 saatte bir kalkacaksınız. Öncelikle bir bakacaksınız. Altları sıcak mı? Yavrular iyi mi? Masajlarını yapacaksınız. Çişlerini ve kakalarını yaptıracaksınız. Bunlara hiçbir zaman siz annesi kadar iyi bakamazsınız. O yüzden mutlaka mümkün olduğunca evet annesine şey yaptıralım.
Önceliği anneye vermek lazım her zaman.
Bakın bunlar şimdi annesi öksüz kalmış yavrular. Elimizden geldiğince onlara bakmaya çalışacağız. Ve devamlı da inşallah büyüyecekler.
Evet.
Şimdi önce şöyle başlıyoruz biz genelde. Yavruyu uyandığında karnına biraz masaj yapıyoruz. Olur mu? Çünkü evet.
Şöyle iki parmağınızla karın bölgesine.
Dikkat etmişsinizdir.
Vücuda da yapabilirsiniz.
Ben hep şunu dikkat ettim. Böyle biraz şey olabilir. Hani kötü bakabilirsiniz ama annesi böyle dikkat edin, yavruları böyle böyle deli deli yalar.
Azıcık şöyle, şöyle.
Nedeni şudur. Yavruların böyle biraz <laughs> deli ve hani sert yalamaların ya da şey yapmaların nedeni iç organlarının daha iyi çalışmasıdır. Bu sayede kediler evet dolaşımı tetiklersiniz, uyarsınız.
Dolaşımı tetiklersiniz, uyarmış olursunuz.
Şimdi
Sonra karın masajı şöyle göbek bölgesine azıcık iki parmakla.
aynen bu şekilde çiş ve kaka yapmasına da destek oluyorsunuz. Tabii onu daha sonra yine göstereceğiz. Poposuna ıslak hafif bir nemli pamukla damlatacaksınız ve ufak ufak masaj yapacaksınız. Bu şekilde çişini ve kakasını yaptıracaksınız. Bence önce şimdi masajımızı da yaptık.
Şimdi masajımızı gösterdik. Şimdi bir de çiş kakayı gösterelim. Bir pamuğu hafif nemlendiriyorsunuz. Bir tanesini sen al, bir tanesini ben.
Evet.
Çok ıslatmıyorsunuz ama kesinlikle.
Bakın.
Sonra popo Bölgesine bu şekilde tampon hareketlerle çok bastırmadan yavaşça masaj yapıyorsunuz.
Yavaşça. Evet.
O da zaten hemen şu anda da yapıyor mesela. Çiş yapmaya başlıyor.
Bu arada böyle sürtmüyorsunuz kesinlikle. Şöyle küçük küçük dokunuyorsunuz.
Böyle böyle.
Tamam mı?
Böyle böyle.
Eğer sürterseniz tahriş olacaktır, pişik olacaktır. Buna dikkat edin. Ben benimkinin çişini yaptırdığım için Ece sütümüzü verelim.
Burada yapılmışı var.
Evet, Ece daha <laughs> yaptırıyor.
<laughs> Hayır, bitmiyor ki çişleri.
Ben şunu alayım. Bakın ben buna iş ettim. Burada sütü hazırlarken maalesef ticari süt tozları var. Hiçbir şey anne sütünün yerini tutmuyor. O yüzden annesinden ayırmanızı tekrar tekrar tavsiye etmiyoruz.
Oo.
Yapıyor mu bayağı?
Hala geliyor.
Süper.
Ve de altları mutlaka kuru olsun. Yani çiş yaptırdıktan sonra mutlaka altını kurulayın, ıslak kalmasın.
Evet, çok önemli. Burada şöyle bir şey var. Süt tozunu hazırlarken üzerinde her aldığınız marka nasıl hazırlanacağı yazıyordur.
Aynen.
Fakat ben şöyle bir tarif söyleyeyim size. Sütten koyu, salepten duru bir kıvamda süt tozu hazırlıyorsunuz ve bu süt tozu da yaklaşık 34-35 santigrat derecelerde, yani vücut sıcaklığında olması lazım.
Elde şöyle deneyebilirsiniz.
Evet, tamam.
Yakmayacak, hafif ılık olacak.
Bunu hazırladıktan sonra bakın biz burada biraz önce Ece bardağımı aldın ama bardağın içerisinde de ılık su var. Biz bunu ılık suda, yani benmari yöntemiyle sıcak durmasını sağlıyoruz ve bu sütü her seferinde yenisini hazırlıyorsunuz.
Her öğünde.
Bakın şimdi bu arkadaşın birazcık şeyi azaldı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle yakından göstereyim. Oo. Oo. Bilmiyorum görünüyor mu? Ya inanın çok güzel bir şey. Harika bir şey. Hadi bakalım.
Bizim çiş bitti. <laughs>
Gel, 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 gel.
Oh, şükürler olsun.
Gel, gel. Heyecanlanma bu kadar. Heyecanlanma. Gel. Heyecandan şu anda memeyi bulduramadık. Gel bakalım.
Şöyle iki parmakla tutup kafayı sabitleyebilirsiniz.
Evet.
Evet, sonra heh.
Evet. Gördüğünüz gibi mememizi emiyor şu anda.
Tamam, sana da gelecek. Tamam.
Sonra da diğer yavrumuza vereceğiz. Bu şekilde emziriyorsunuz. Kendileri zaten bir süre sonra emmeyi bırakıyorlar. Olur mu?
Doyunca.
Doyunca.
Karnında şöyle ellerseniz eğer böyle hafif sertse zaten doyduğunu anlıyorsunuz.
Evet. O birazcık heyecanlandı. Şimdi ona da verelim birazcık.
Deneyelim. Şimdi kedimizi tuttum şöyle. Kafasını açtım. Kaldırdım. Pati, pati atma pati. Heh.
Ses nasıl? Geliyor mu sesi?
Çok güzel ya. <laughs> Bilmiyorum yakından gözüküyor mu? Ya inanın çok keyifli bakmak ama gece 2 saatte bir kalkınca biraz sizi yorabiliyor. Ve bazen şöyle de bir şey var. Maalesef siz ne kadar güzel besleseniz de annesi gibi bakamadığınız için hani kayıplar olabiliyor.
Ya da anne sütünün biliyorsun sadece besleyici değil aynı zamanda koruyuculuğu da var.
Evet, koruyucu birçok özelliği de var.
Evet.
Bunları alamadığı için yeterince sindirim sistemleri gelişmediğinden dolayı kaybedebiliyorsunuz.
Ya da bazen hiçbir sebep yokken emme refleksi ortadan kalkabiliyor.
Evet, yani zaten evet, kedinin emme refleksi ortadan kalkarsa maalesef bazen çok yapacak bir şey kalmıyor.
Bebek beslenemiyor. Ama hiç yapacak bir şey kalmıyor. Evet.
Ama gördüğünüz gibi bu boncuk çuk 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 emiyor.
Lok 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 lok. Kulaklara bak.
Evet.
Kulaklar da oynuyor.
Bu arkadaşımıza biraz önce biraz süt emzirmiştik. O yüzden şimdi bu aslında uyumak istiyor. Biz onu yavaş yavaş yerine götürelim.
Şimdi bak göbek loading.
Evet, <laughs> göbek yükleniyor.
<laughs> Yok.
Ben şimdi bu çocuğu yatırıyorum biraz yerine.
Tamam.
Hoppa. Gel bakalım. Seni biz yatıralım.
Anam. Onu ne çok emdi.
Evet, gördüğünüz gibi onun uykusu vardı. Sesi kesildi diğer çocuğun. Onu yatırdım şu anda.
Al, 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 al.
Hı, hok, hok. Biraz yakınlaştırsana. Görsünler. Dur hatta ben şöyle bir yakın ses alayım onlara.
Doydu.
Doydu. Bakın doyunca kafa geriye doğru düştü.
Hemen ittiriyor böyle.
İttiriyor. Bu kadar. Çok fazla da şey yapmıyorsunuz.
Şimdi ne yapacağız?
Hafif masaj yapacağız. Masaj yapmamızın evet nedeni de sindirim sisteminin iyi çalışması.
Biraz ağzını kuruluyorum. Azıcık. Hem doydum diye karnını bir kontrol ediyorum. Mide şişmiş. Parmakla yine mide ve bağırsaklara azıcık şöyle masaj yapıyorum.
Hoppa, gidiyorsun.
Yine mi çiş?
Nereye?
Yok değilmiş.
Bu arkadaş kaçıyor. Bunu yatıramadık. Güzel. Gel bakalım.
Firar var.
Firar var. İkinizi de yatıralım. Hoppa. Evet.
Biraz sütlenmişiz. Kuru kalması için azıcık siliyorum şöyle boyun altlarını.
<laughs>
Miau, miau, miau. Şöyle.
Masajımızı da yaptık.
Yine gerekiyorsa bir kere daha çiş kaka masaj. Çünkü mide dolunca bu sefer bağırsakları baskı yaptığı için çiş kaka tekrardan tetiklenebilir. Her yemek öncesinde ve yemek sonrasında mutlaka tekrardan aynı şekilde bu şekilde masaj yapmanız gerekir. Gazı varsa hem gazını da çıkartırlar. Bayağı yararı olur ki yine çiş geliyor.
Bakın. Hiç ses de çıkmıyor.
Allah'ım.
Çıkıyor mu sesin?
No.
Gördünüz mü? Hani derler ya buna, karnı tok, sırtı pek, herhalde bu. <laughs>
Tamam.
Tabii her kedide bakım besleme biraz değişebiliyor ama genel hatlarıyla böyle.
Uyudu artık.
Evet, artık uykumuz geldi. Aklınıza takılan şeyler olursa biz çocukları yatırıyoruz şimdi. Olur mu? Onları yorum olarak yazarsınız. Elimizden geldiğince onlara cevap vermeye çalışacağız. Yine siz siz olun. Yavru kedi gördüğünüzde hemen almayın. Bir bakın, bekleyin. Annesi gelecektir. Ama eğer yoksa annesi ve bakabilecek durumunuz da varsa, emin olursanız, kısaca besleme ve bakım bu şekilde.
Emin olursanız.
Bunları yaptığınız takdirde kediler büyüyeceklerdir ve onların güzel bir hayatı olacaktır.
Evet.
Biraz önce çok gürültülü bir videoydu. Kedilerimiz çok ağlıyordu. Gördüğünüz gibi şimdi ikisinin de keyfi yerinde. Onları yatırdık, uyuttuk. Durum böyle.
Uyuyorlar.
Tabii biz 2 saat sonra yine bunları yapacağız.
Evet.
Görüşmek üzere tekrardan. Sorularınız varsa bekliyorum aşağıda.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Küçük bir rica, eğer videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bizi desteklerseniz videoların devamı daha çok gelecektir.